İyi olmuş yani.
Boş ver teyze. Efsun böyledir işte. Alışırsın sen de.
Keyfin çok yerinde değil mi Bahar? Nasıl mutlusun değil mi? İyisin. Buldum bir tane daha İlyas. Sırtın yere gelmez artık. At koşturursun buralarda.
Efsun!
Ne haliniz varsa görün. Benim acım bana yetiyor.
Efsun. Efsun tamam geçti canım. Geçti.
Bırak beni! Dokunmayın bana!
Tamam ben yanındayım Efsun. Tamam tamam tamam. Geçti. Geçti.
Annem öldü benim. Annem öldürdüler. Kimsem kalmadı benim İsmail.
Efsun tamam ben yanındayım korkma sen.
Anneciğim.
Tamam Efsun. Ben yanındayım. Tamam canım. Tamam Efsun. Ben seni yalnız bırakmayacağım. Söz veriyorum. Seni yalnız bırakmayacağım. Tamam. Ben yanındayım. Seni yalnız bırakmayacağım. Söz veriyorum. Tamam mı Efsun? Söz veriyorum. Seni bırakmayacağım.
Allah'ım. Sana karşı çok büyük günahlar işledik ya Rabbi. Sen bizi affet. Sen bizi bağışla. Sana karşı bizim boynumuz kıldan incedir Allah'ım. Ne olur ya Rabbi. Nurhan kulunun da günahlarını affet. Onu orada acılar çektirme. Geride bıraktığı çocuklarına sabır ver Allah'ım. Güç ver ya Rabbim.
İlyas, toparla kendini be.
Abla nasıl toparlayayım? Biz dağıldık. Biz mahvolduk. Nurhan kendiyle beraber bizi de gömdü o toprağa. Çocuklarım her bir taraflara dağıldı. Öldük biz abla, öldük.
İlyas, kalk. Kalk. Gözüme bak. Sen babasın. Baba, iki tane kızın var. Onlara sahip çıkman lazım. Bir dik dur be. Ciğerini sökseler gık deme. Siz bana Nur Hanım'dan emanetsiniz. Bak İlyas, bundan sonra el ele vereceğiz. Aileyi ayakta tutacağız. Bahar'a da Efsun'a da eskisinden daha çok sahip çıkacağız. Eğer buna karşı çıkacak olan varsa beni karşısında bulur. Mücella, kardeşinin elini yüzünü yıka. Kızlar onu böyle görmesin.
Nayloncu. Nayloncu geldi. Nayloncu geldi.
Allah Allah. Sabah sabah nereye gidiyor bu kadın böyle ya? Tövbe bismillah. Ha, Necmi Efendi, Necmi Efendi. Heh.
Buyur abla, ne lazımdı?
Yok bir şey lazım değil de. Geçen gün Nurhan senden bayağı bir kapkacak aldıydı değil mi?
He aldı abla. Lazımsa sana da getireyim aynından.
Yok yok istemem ben istemem de. Sen Nurhan'ın borcu ne kadar onu bana bir deyiversene.
Ay sonu hesaplaşırız demişti Nurhan ablama.
Ha.
Nur'un vefat etti de.
Yapma ya.
He, sen bana onun borcunu deyiversene. Ben ödeyeyim kardeşim ya.
Başının sağ olsun.
Allah razı olsun.
Boş ver sen borcu falan. Benden helal hoş olsun Nurhan ablaya.
Yok olmaz öyle şey olmaz. Sen bana onun borcunu de, ben sana onu ödeyeceğim, helalleşeceğiz.
37 liraydı ama sen 35 ver yeter abla.
İyi dur dur. Önce şu kağıt paraları al. 5, 10, 15, 20. Heh, al şu 25 lirayı. Heh. Dur dur aç avucunu. Avucunu bir aç. Aç avucunu aç aç. 2, 3, 4. Heh, al. Hakkını helal et.
Helal hoş olsun abla. Mekanı cennet olsun.
Allah razı olsun. Selametle haydi.
Nayloncu.
Gelincik bana emanet. Ben buradayım ahiretlik. Gözün arkada kalmasın. Selametle.
Şuraya bir kat çıksak mı ya? Üst kat olduğu gibi kalır. Yok, üst kata iki yatak odası. Alt taraf olduğu gibi kalsın. Hem para da gitmez. Yani.
Hayrettin Bey.
Ah. Anama mektup yazıyordum da.
Ha.
Sen hayırdır böyle sabah sabah?
Size börek getirmiştim.
Ha. Sağ ol. Oh, mis gibi kokuyor ha. Anan mı yaptı sen mi? Annen mi sen mi yaptın?
Ya ben yaptım tabii canım. Kendi ellerimle açtım yani. Hatta bir kere de iki tepsi birden yaptım.
Vallahi çok güzel olmuş.
Afiyet olsun size.
Ha.
Ben gideyim. <laughs>
Sağ ol. <laughs> Vallahi bu eve bir kat daha çıkmak şart oldu.
Abicim. Avukatlar işlemleri başlatmak için seni bekliyorlar. Buyurun.
Günaydın Müge.
Günaydın abicim.
Nereye gidiyorsun?
Berk'le kahvaltı yapacağız da.
Peki. Size afiyet olsun.
Teşekkürler.
Yüksek tabii biraz.
Baba, ilaçlarını aldığına emin misin?
Aldım kızım. Aldım, merak etme, düzelirim ben birazdan.
Baba bak lütfen. Artık eskisinden daha çok dikkat edeceksin kendine. Söz ver bana.
Söz kızım. Söz. Sen hiç merak etme. Bundan sonra senin için, sizin için daha da güçlü olacağım. Sen de döneceksin değil mi artık evine ama? Ne olur Bahar. Dön artık. Sensiz bir yanım hep eksik benim.
Efsun. Efsun kızım nereye?
Ben Efsun'la ilgilenirim, merak etme.
Tamam baba. Sen iyi olacaksan tabii ki dönerim.
Sağ ol benim melek kızım.
Tabii, prosedürleri var mirastan men işlemlerinin.
Tabii tabii. Biz başlayalım da gerisi kolay hallolur.
Bunu imzaladığınız an her şey başlayacak.
Olur.
Buyurun.
Ben imzalatırım abime. Hadi abiciğim. İmzala da çıkaralım Efsun'u hayatımızdan.
Mehmet Emir Bey, bir bayan geldi, sizi görmek istiyor. Israr ediyor.
Beyzan! Beyzan! Delirdin mi sen? Ne kadar önemli bir şey yapıyoruz burada, görmüyor musun? Sonra gelseydi.
Fazla vaktinizi almayacağım. Ben Sultan. Efsun'un teyzesiyim.
Hadi gel Efsun.
Niye geldik ki biz buraya?
Oradan biraz uzaklaşman gerekiyordu Efsun. Dinlenirsin, kafan dağılır ha. Hadi.
Hoş geldiniz. Buyurun, oturmaz mısınız?
Yok, böyle iyiyim. Efsun'la ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun, dinliyoruz.
Aa, <laughs> anlayamadım, niye dinliyoruz ki? Sultan Hanım, benim size tavsiyem bu işlere fazla müdahil olmamanız. Biz bunları kendi aramızda halledebilecek medeni insanlarız.
Belli oluyor. Yalnız ortada göremediğiniz ya da görmek istemediğiniz bazı gerçekler var. Benim kardeşim sizin kızınıza 20 sene baktı. Öz kızından daha iyi baktı. Ama siz bir yıl bile Efsun'a dayanamadınız. Mehmet Emir Bey. Evlat, evlat. Öyle kolay kolay baştan atılmaz. Sanırım Nuran'ı biraz zayıf gördünüz. Ama ben ona benzemem. Bu hayat Efsun'un hayatı. Onu geri alması için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Ailecek manyak bunlar. Farkındasın değil mi? Abi, bu kadının söylediklerinden etkilenmedin herhalde değil mi?
Kadın doğru söylüyor. Ben kendi öz kızıma bir yıl bile dayanamadım. Bir yıl.
<laughs> Hayır ya. Hayır, ne doğru söylemesi, doğru falan söylemiyor. Abi, hayatımızda ilk defa gördüğümüz, adını bile yeni öğrendiğimiz bir kadına mı inanacaksın? Yani onun sözlerine kıymet mi vereceksin? Yapma Allah aşkına. Ya Efsun'dan bahsediyoruz. Efsun'u yetiştiren kim? Nuran. Abi, Efsun bize neler yaptı? Biliyorsun, kararını vermiştin. Abi, bu kadının sözlerine bakıp vazgeçmeyeceksin değil mi? Efsun'u hayatımızdan çıkartacaksın değil mi abicim?
Hadi imzala. Hadi Efsun'u hayatımızdan çıkaralım. İmzala ne olursun.
Efsun, ben çayı koydum. Ekmek falan kalmamış. Bir bakkala kadar gideceğim. Sen niye öyle oturuyorsun? Şöyle rahat otursana koltuğa.
İyiyim böyle.
Peki. İstediğin bir şey var mı?
Robocop. Gömlek yakışmış.
Sağ ol. Geliyorum hemen.
Bacı, bak geldim. Kim derdi seni kara topraklara koyacağım. Ah be Nurhan'ım, hiç gün yüzü görmedin. Şu hayatta sana bir rahat vermediler. Nurhan, bir görsen arkandan ortalığı yıkıyorlar. Sanırsın dünyayı yıkacaklar. Ama merak etme bacım. Efsun bana emanet. Senin bıraktığın yerden devam edeceğim. Evet. Efsun bir Atahan olarak doğmadı. Ama Atahan olarak yaşayacak. Senin buraya yatmana sebep olanlardan tek tek hesap soracağım.
Bahar, istersen ben çıkıp alayım. Sen bekle arabada.
Yok gerek yok, ben hemen eşyalarımı alıp çıkacağım.
Tamam. Bekliyorum.
Yanımda olduğun için teşekkür ederim.
Teşekkür etmene gerek yok Bahar. Sen benim ailemsin. Sen istesen de istemesen de ben senin yanında olacağım.
Geliyorum hemen.
Tamam.
Efsun.
Oo. Anne katili sen mi geldin? Buraya da mı geldin? Kaç. Hemen kaç sen zaten. Kaç. İnsanların hayatlarını mahvet. Sonra kaç. Sen böylesin işte Bahar. İnsanların hayatlarını mahvedip sonra kaçarsın hep. Ama ben artık buna dayanamıyorum. Çok sıkıldım. Çok sıkıldım senin kaçmalarından. Bizi mahvettin Bahar. Annemi mahvettin. Annem senin yüzünden gitti Bahar. Annemi sen öldürdün Bahar. Annemin katili sensin.
Bana bak. Şimdi beni iyi dinle. Annem bugün burada yoksa o benim yüzümden değil. O sizin gizlemeye çalıştığınız pis yalanlarınız yüzünden hayatta değil. Anladın mı?
Hayırdır Ateş, bir şey mi oldu?
İsmail. Yok, Bahar birkaç eşyasını alacak da onu bekliyorum.
İyi de Efsun da yukarıda.
Ne diyorsun?
Bahar! Ne yapıyorsun Efsun?
Bahar!
Efsun!
Bahar iyi misin? Kahretsin, ses gelmiyor. Bahar! Anahtarın yok mu?
Anahtarı içeride bırakmıştım.
Bahar!
Annemi öldürdün. Annemi sen öldürdün.
Bahar aç kapıyı Efsun!
Ateş, arabada yedek anahtar olacaktı.
Hadi hemen. Bahar!
Efsun? Efsun ne yapıyorsun?
Bahar!
Hani eski zaman masalları anlatır. Hüznümü huzura dolarsın. Kaşım gözümden çok iç.